Merhaba çocuklar. Bu videomuzda ilk dönem birinci yazılı sınavımız için hazırlanacağız. İlk öncelikle soruyu göreceksiniz. Cevapların bir anda karşınıza çıkmaması için videoyu durdurmanızı tavsiye ediyoruz. Sonrasında cevaplarınızı bir kağıda not edebilirsiniz. Videoyu devam ettirdiğinizde doğru cevapları göreceksiniz. Hadi vakit kaybetmeden başlayalım. Circle the correct answer. Doğru cevabı yuvarlak içine al. Cevaplarken videoyu durdurmanızı tavsiye ediyoruz. Ve işte cevaplar. Bu soruda must ve mustn't kelimelerinden doğrusunu seçmemiz gerekiyordu. İlk fotoğrafta görüyorsunuz ki çocuklar kavga ediyorlar. Onlar kavga etmemeliler demek için mustn't'ı söylemeliydim. İkincisinde çocuk ödevlerini yapıyor. O zaman ödevlerini yapmalı demek için you must do your homework demeliydim. Üçüncü fotoğrafta ise okuldaki koridorlarda koşmamamız gerekiyor biliyorsunuz. O yüzden mustn't demeliyim. You mustn't run in the corridors. Hadi ikinci sorumuza devam edelim. Write the club names under the pictures. Fotoğrafların altına kulüp isimlerini yazıyoruz. Videoyu durduralım. Ve işte bu kadar. Bu gerçekten çok basitti. İlk fotoğrafımız Art Club yani sanat kulübü. İkincisi Chess Club, satranç kulübü. Üçüncüsü ise Film Club, film kulübü. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Read the text and answer the questions. Metni oku ve soruları cevapla. İlk soruda where is Efe from? Yani Efe nereden geliyor demiş. Bakıyorum hemen metne. I am from Türkiye dediği için he is from Türkiye dedim. O Türkiye'den geliyor. İkinci soruda ise what is the name of the national day demiş. Yani Efe'nin bahsettiği o milli günün ne olduğunu soruyor. Efe de Cumhuriyet Bayramı'ndan bahsetmişti. Yani it is Republic Day. What is Efe's school club dedi. Yani Efe'nin okul kulübü nedir? Burada zaten Efe kendi söylüyor. I am a member of the music club. Hemen dedim ki he is a member of the music club. Ve son soruda what do they do on Republic Day demiş. What do they do? Yani onlar ne yaparlar? Cumhuriyet Bayramı'nda ne yaparlar? Ne yapıyorlarmış? They decorate their classroom. Sınıflarını süslüyorlarmış. Şunu unutmayın. Böyle metinli sorularda her zaman cevabınız metnin içerisinde gizli. O yüzden hata yapma şansınız aslında çok az. Metni çok iyi okuduğunuzdan emin olun. Haydi dördüncü sorumuzla devam edelim. Look at the pictures and fill in the blanks. Fotoğraflara bak ve boşlukları doldur.
Videoyu durdurun. Ve işte cevaplar. İlk fotoğrafta gördüğümüz gibi bir headmaster yani müdür var. İkincisinde ise lunch hall, yemekhane. Üçüncüsü playground, oyun alanı. Dördüncüsü elinde topla PE teacher, beden eğitimi öğretmeni. Sonrasında öğrencileri görüyorum, students. Ve en son lab yani laboratuvar karşımda. Beşinci sorudayız. Az kaldı, dayanın. Read the text and complete the card. Metni okuyorum, bu sefer karta dolduruyorum. Hadi yapın bakalım. Ne demiş çocuk? Hi, my name is Tom. I'm from Canada. I am 11 years old. I go to the Green Valley Primary School. My favorite school subject is science. I am in the music club at school. Zaten ihtiyacımız olan bütün bilgileri vermiş. Name isim demekti. Çocuğun ismi Tom. Age yaş demekti. 11 yaşındaymış. Country ülkeydi. Kanadalı. Subject ders demekti. Burada en sevdiği dersten bahsetmiş. Neymiş o? Science yani fen. Bir de club demiş. Hangi kulüpteymiş? Music Club. Bu kadar basit. Ve sınavımızın son sorusundayız. Write the names of the countries. Ülkelerin isimlerini yazmamız gerekiyor. Yazın bakalım. Evet, en soldaki bayrağımız İspanya'ya aitti. O yüzden Spain dedim. Sonrasında Italy, İtalya geliyor. Sonra the United Kingdom, Birleşik Krallık ve son olarak Mexico. Umarım videomuz sizler için yararlı olmuştur. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Goodbye.